Merhaba, ben Ömer Kuleli. Pan Yayıncılık'tan çıkan Yaşamın Çarklarını Çevirenler adlı kitabımı kısaca size tanıtmak istiyorum. Bizim gezegende yaşamın çarkları çok uzun zamandır dönüyor. Ee, bu koca döngü içinde bir insanın yetmiş yıllık ömrü ya da bir kelebeğin bir günlük ömrünün hiç hiç mi hiç önemi yok. Yaşamın çarkları dönüp dönüp duruyor ama nasıl dönüyor? Sanırım bunu merak etmeyen insan da yok. Çocukken ben e, yaşamın çarklarını babamın döndürdüğünü sanıyordum. Harçlığımı o veriyordu, benim yerime de kararlar alıyordu. Ama sonra onun yerini başkaları aldı. Daha sonraları da onların da yerini enerji kaynakları, su döngüsü, azot çevrimi, yenilenebilir kaynaklar, küresel ısınma, iklim değişikliği gibi konular almaya başladı. Çarkların ya nasıl döndüğünü yavaş yavaş anlamaya başladım. Sonra da e, otur bakalım bunların bildiklerini bir anlat dedim. Bu kitap ortaya çıktı. Bilim ve sanattan payını almamış toplumların gelişemeyeceğine inanıyorum. Bu nedenle yurttaşlarımın bilim ve teknolojiden haberleri olması için onları haberdar kılmak istedim. Bunun yanında kendime bir de görev edindim. Türkçenin, varlığımızın bayrağı olan Türkçemizin bilimi anlatmakta da yetkin bir araç olması için uğraşmaktım. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda çevre konuları yaşamımızın içine bayağı yerleşti. Dünyanın kaynaklarının artan nüfusa yetmeyeceğini de çok kısa zamanda anladık. Bunu da bize en iyi anlatan bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yayınlanmış olan Roma Kulübü'nün Büyümenin Sınırları adlı kitabı. Şimdilerde artık dünyanın sıcaklığı, ortalama sıcaklığı bir buçuk derece artarsa ne olur? üç derece artarsa hangi canlı türleri yok olur senaryolarını tartışıyoruz.
Yaşamını çarklarını çevirenler işte bu konuları kısa yazılarla sizinle tartışıyor. Ee, çarkların temeline ben su ve enerjiyi koydum. Enerjiyi konuşmaya çok alıştık artık. İyi de yapmışız. Çünkü yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı gerçekten dünyada artık artıyor. Fosil yakıt tüketimi de azalmaya başladı. Ama su öyle değil. Siz hiç yenilenebilir su terimini duydunuz mu? Su molekülünü yapamıyoruz. Su çok az, bu nedenle de çok değerli. İşte yüz otuz beş sayfalık kitapta tartıştıklarım kısaca bunlar. Umarım ilginizi çekmiştir.